Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yeni müsait olabildim arkadaşlar. Ee, çok fazla yoğunum. Şimdi sizlere aklınızdaki insanla ilgili bakalım neler söyleyemiyor, gerçekteki hisleri, duyguları neler? Size söyleme şansı olsaydı e, nasıl söylerdi, ne söylerdi bakalım. Evet, beğenen ve abone olan herkesin niyetine olsun bu okumalar. İlk olarak hmm. Bakın, hani bu kişi size karşı bir şey yapmıyor ya, göstermiyor, sessiz duruyor, hayatına devam ediyor ya. Diyor ki gerçekten e, olabildiğince bu maskeleme durumuna giriyor ve kendini göstermemeye çalışıyor aslında. Yani sizinle kendini geri çekse bile, konuşmasa bile e, kendi hayatını yansıtmıyor. Bakın, kendi hayatını gizlemeye çalışan bir kişi var karşımda. Gizlemek istiyor, yansıtmamak istiyor, göstermemek istiyor. Çünkü açıkçası e, çok fazla e, kendini güçsüz göstermek istemediğini söylüyor. Şu anda hayatı çok kötü gidiyor. Bakın, problemler, sorunlar, sıkıntılar e, sürekli çıkmaya devam etmiş. Ve bu kişinin artık tahammül seviyesi sıfırlaşmaya gitmiş. Enerji olarak çok düşük, halsiz, hasta, psikolojik olarak çok yorgun olabilir bu kişi. E, gerçekten kendini iyi hissetmediğini söylüyor. Ve bunu da sana yansıtmak istemiyor. Ya da çok fazla karışık durumun içerisinde kafasını oturtamıyor. Bu yüzden de seninle yakınlaşamıyor. Çünkü diyor ki ben e, daralmışım, bunalmışım zaten. Herkes benden bir şey bekliyor. Sen de bekliyorsun. Dünyayı ben mi kurtaracağım? Bunu söylüyor. Aynı bu şekilde onun kelimeleri. Ben mi kurtaracağım diyor. Ben diyor yalnız kalmak istiyorum. Kafamı toparlamak istiyorum. Sorunlarımı tek başıma çözmek istiyorum diyor. Bakın, her şeyden bir kere bunalmış durumda. Hayatı çok diplerde gidiyor bu kişinin. Çok sıkışmış büyük ihtimalle. Sana da bunları uzun uzun anlatmak istemiyor inan ki. E, göründüğü gibi değil her şey. Yani e, gördüğün kadar mutlu, gördüğün kadar iyi gitmiyor bu kişinin hayatı. E, sorunlarla birlikte gittiğini görüyorum.
Ya e, psikolojik olarak iyi bir noktada değilse agresif olur zaten. Gelgitli olur. Bir gelir bir gider. Hem de e, sen ne hissettiğini anlayamazsın açıkçası. Yani ben sizlerle konuştuğum zaman da bana gelen e, kişilerin çoğunda psikolojik olarak çok fazla hasar, yani yorgunluk var, öyle söyleyeyim. Kırgınlıklar var, travmalarınız oluşmuş. E, artık tarot seanslarımızın yarısı psikolojik olarak terapi gibi gidiyor. Artı terapi gibi. Hani kendi işim olduğu için ister istemez elim oraya da değiyor. Hani <laughs> öyle bir nokta var. E, ama gerçekten e, psikolojik olarak iyi olmadığı bir ruh halinde sana sağlıklı davranamaz zaten. Bunu böyle düşünmen gerekir. Şimdi gelecekte özellikle bu sıcak e, havalarda olur, yaz aylarına kadarki süreçte olur, yaz ayları içerisinde olur. Seninle alakalı bir takım planları var bence bu kişinin. Bakın sizinle mutlu olmuş ve seninle görüşmekten de mutluluk duyuyor. Kafasının bir kenarında diyor ki ben onunla görüşeceğim. Bak bunları söylemiyor sana ama e, seninle görüşmek istediğini söylüyor. Çünkü olayları akışa bırakmak istiyor bu kişi. Sen de akışa bırakmak istemiyorsun. Gerçek bu. Sen diyorsun ki bana hatalar yaptın, beni yarı yolda bıraktın. Ben senden ciddi şeyler görmeden, düzeldiğini görmeden seninle olmak istemiyorum gibi gidiyorsun. Ya da telafiyi bekliyorsun. Kafanda soru işaretleri var, bunlara cevap istiyorsun mesela. Bir ilişki yaşamak istiyorsun en kötü. Ama karşı taraf bunu istemiyor. İşte bırak diyor, biraz anı yaşayalım. Gezelim, vakit geçirelim, sohbet edelim, konuşalım. Hani seni gerçekten özlemiş, yani daha doğrusu gelecekte o duygular yüzeye çıkacak, özleyecek. Ve ee, daha böyle yanaşmak isteyecek. Bakın tabii buradaki geliş daha tutkusal, daha anlık bir geliş olacak. E, çünkü bu onu istiyor. Yani hani ona bir şey yapamıyoruz maalesef. Çünkü öyle gelmek istiyor. Sorgu sual istemiyor, zorlamak istemiyor. Böyle yavaş yavaş gidilmek, ana göre gidilmek istiyor karşı taraf. Sana diyecek, görüşelim mi, vakit geçirelim mi? Ee, sen bunun cevabını kendin vereceksin. Karar senin. Bu kişinin sana geleceği gözüküyor. Bakın burada e, zaten dedik ya, söyleyemediği neler var, İtiraf etmeliyimle başladı. Bakın bu kişi bir kere güce çok önem vermiş. Bu kişinin hayatında güç çok önemli. Duruş, bu biraz artık gösteriş de olabilir, ego da olabilir. Yani bu kişi güçlü olmak istiyor hayatında ve mantık çalıştıran bir yapısı var. Duyguda insanlar güçsüz olur. Onu da <laughs> anlıyoruz burada. Çünkü e, duygusal baktığımızda daha e, empati oluyoruz, duygusal oluyoruz, merhametli oluyoruz. Ama bu kişi hırslı ve güçlü olmak istediğini söylüyor. Gündeminde tamamen iş, para, kariyer, E, konuları mevcut ve diyor ki bak ben bunlara kafayı taktım, bunları düşünüyorum. Benim için hayatımda önemli olan e, kendi konfor alanım diyor. Tabii dediğim gibi bakın konfor alanı, yani bu iş olabilir, başka bir şey olabilir ama bu kişinin kendi konfor alanı. Yani diyor ki benim önceliğim bunlar açıkçası ve bu yüzden hiç vaktim yok ya da e, zaman ayıramadığını söylüyor sana. Seni ikinci plana attığını söylüyor. Yani ben ne hissettim burada? Açıkçası e, başka şeyleri o kadar gündemine almış ki. Bak bu insanlar olabilir. Koşullar olabilir. İş hayatı olabilir. Bunları o kadar gündemine almış ki. Şu anda aşk, ilişki, ciddi ilişki. Bunları ayırabilecek zamanım yok diyor. E, ve onun için şu anda ikinci planda gidiyorsun. Bak seni düşünmüyor değil, düşünüyor ama e, sanki sana yeteri kadar vakit ayırmıyor. Sanki sürekli gelmiyor, sürekli ilgilenmiyor. Bir eksiklikler var burada. E, onu söylüyor aslında. Devam edeceğim. <laughs> Öncelik arkadaşlar. Her şey önceliktir, tamam mı? Ee, bir şeyi çok ön planına koyarsın, hedefin odur. Ama önceliğinde değilse, acele etmiyorsan senin için çok da önemli değildir. Hani e, bu kişinin biraz ikinci planında kalıyorsunuz maalesef ki. Evet, bakın aranızda çok fazla çekim olduğunu söylüyor, söyledi burada. Ee, gerçekten tek taraflı değil. Ve şunu söylüyor size, şunu asla unutmayın. Ee, ruh eşinizi aramanıza aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o kişi sizi bulacaktır diyor. Çekim yasası. Evet, evrende gerçekten de bir frekanslar var ve çekim yasası var ki zaman zaman ben de frekanslarla çok çalışıyorum. Özellikle bu hani e, sıkıntı yaşayan insanlar üzerinde, artık psikolojik olarak çok zorluk yaşayan insanlarda da etki sağlayabiliyor çünkü. Ama frekanslar çok fazla kişide e, etki oluşturulur. Yani ses dalgaları aslında. Hani dinlediğiniz şarkılar, müzikler, e, o yüzden modunuzu bir yükseltiyor, bir aşağıya çekiyor. Bakın çekim yasası da bunu söylüyor. Gerçekten de öyle. Ruh eşi ve ilişkiler, gerçek hisler her zaman e, bir şey yapmanıza gerek kalmaz ve sizi bulur. Yani ne diyor biliyor musun? Bak aranızda diyor çok fazla bir çekim var. O yüzden senin bir şey yapmana gerek yok. Endişe olmana gerek yok. Bu kişiyle kader noktan zaten kesişecek demek istedi. Ve senin bir şey yapmana gerekmeyecek. O senin zaten karşına çıkacak. Ama ne dedi?
Ruhsal farkındalığa. Demek ki sen o noktaya gelemedin. Yani ya da o gelemedi. Birbirinizi çekemiyorsunuz. Bakın. Zıtsınız. İtiyorsunuz sürekli birbirinizi. Hani bunun sizin de farkında olmanız gerekiyor. Birbirinizi sürekli itiyorsunuz. İttiğiniz için yan yana duramıyorsunuz. <laughs> Burada bakın birinden yardım almanız gerektiğini söyledi. Ee, önünüzde çektim yani kartları görüyorsunuz. Bakın e, burada meleklerden, dualardan yardım alabilirsiniz. Gerçekten e, yorgunsanız terapi alabilirsiniz. Danışmanlıklar alabilirsiniz. Benden ya da diğer insanlardan. Ama şunu söylüyor. Kendinin gerçekten bir iyileşmeye ve netliğe ihtiyacı var. Ve kafanı e, çok karıştırmana da gerek olmadığını söyledi. Aranızdaki çekim sizi bir araya getirecek. Ve zaten karşı taraf da çok fazla. Ama e, aynı anda duramıyorsunuz. Zıt kutuplar gibi düşünün. Yani e, birbirinizi çekiyorsunuz ve itiyorsunuz. Çünkü e, zıt kutuptasınız. E, enerji öyle çalışıyor ve aynı anda duramıyorsunuz. Bir şey oluyor yani. Burada da dedi yani hani e, bir yardım, dua, dilek, niyet mutlaka bunu da yapın. Çünkü karşı taraf zaten size doğru yönelecek. Yöneldiği zaman da e, hep şunu görüyorum. Geldi ama hiç güzel gelmedi, kötü geldi. Hani oraya bir şey yapamam. Çünkü ben işlem yapan bir insan değilim ki tavsiye de asla etmiyorum. Biz sadece onun hayatını, sizin hayatınızı daha nasıl güzelleştirebiliriz? Neler var? Nasıl hareket ediyor? Nasıl takip edebiliriz? O kısma bakıyoruz. Hani bugün içinde bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bana ulaşmak için de yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.